Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Koru Talks'un Benim Hikayem'de bugün haftanın konu Orhan Vuran hocamız olacak. Tekrardan hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Buyurun Orhan Hocam, başlayabiliriz.
<clears throat> Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Her birinizin varlığı, burada olması ayrı ayrı kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Bugün benim hikayem kısmında ben mikrofonu aldım elime. Bana bu fırsatı veren değerli Koru Koçluk ailesine öncelikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Öncelikle bu yol, bu çıktığımız yol gerçekten çok değerli ve çok kıymetli. Yani koçluk benim hayatıma 25 yaşımdan sonra girdi. 25 yaşımdan öncesi çok upuzun bir dönem gibiydi. Ve her şey farklı olacağı, değişeceği aklıma gelmediği bir dönemde koçluk benim hayatıma girdi ve farklı bir bakış açısı kazandırdı, farklı bir yaşam kazandırdı bana. Ben 7 Aralık 1993 tarihinde Ankara'da doğdum. Çocukluğum Ankara'daydı. Yani şu anda Ankara'dayım, hala Ankara'dayım. Çeşitli semtlerinde yaşadım tabii ki. İlkokul ve liseyi bitirdikten sonra Hacettepe Üniversitesi Felsefe Lisans programına başladım. Tabii ilk sene üniversiteyi kazanmak biraz zor bir süreç oldu. Çünkü o yaşlarda diyelim, bundan tam 10 sene önce, 2012 senesinde ilk girdiğim sınav dönemimde gençtik ve sınav kaygısının, gelecek kaygısının nasıl bir şey olduğunu, daha doğrusu elimizdeki var olan şeylerin ne kadar kıymetli olduğunu bilemeyecek bir yaştaydık aslında. Tabii bu herkesten herkese değişebilir. Bunu yaş olarak genelleme yapmak da ne kadar doğru bilemiyorum ama şunu söyleyebilirim ki en deli, kanımızın en deli aktığı çağlardaydık. Kazanamadım ilk sene üniversiteyi. Hırs yaptım. En zorlandığım matematikti benim için. Matematik hayatımın bir parçası oldu artık. Onu sevmeye başladım. Yani matematiği hayatımın bir felsefesi haline getirdim. Bir süre sonra artık birbirimizle bir arkadaşlık anlaşması imzaladık. <laughs> Bir yıl sonra bitecek bir anlaşmaydı ama tabii bundan onun da haberi yoktu. Benim de galiba haberim yoktu. Kendimi kaptırmıştım. Sonuç olarak üniversiteyi kazandım. Felsefe kazandım. Hatta şey dedim ben o dönemde, dershane döneminde dedim ki ya ben o kadar türev çözeceğim, integral çözeceğim, limit, süreklilik çözeceğim ve gidip felsefe okuyacağım diye bölümü biraz küçümsedim aslında <laughs> baktığınız zaman ama sonuç itibariyle felsefeyi kazandım. Zaman içerisinde bölümü, yani felsefeyi çok sevdim. Her ne kadar bölümde zorlansam da, sıkıntılar yaşasam da bölüm benim için, felsefe olarak benim için başlı başına bir başlangıçtı ki şimdiki hayatımın temelini o dönemde attığımı düşünüyorum aslında.
Üniversite hayatım 5 sene, 4+1 şeklinde geçti. Biraz zorlayıcı bir dönemdi. Biraz mücadele ve savaş verdiğim bir dönemdi. Yani en büyük savaşım yaşam savaşıydı. Erişilebilirlik konusunda yaşadığım sıkıntılara yönelik verdiğim savaşlar vardı büyük ciddi anlamda. Yer yer sivrildiğim oldu, yer yer haklı olduğum oldu ama en sonunda batmadan her türlü aldığım darbeye rağmen okulumu bitirdim. Yüksek lisansa başladım. Yüksek lisansımın ilk senesinde, yani 25 yaşımda ilk senesinin yaz aylarında koçluk ile tanıştım. Bir gün araştırma içerisindeydim. Ben aynı zamanda kamuda çalışıyorum. Dedim ki bir şeyler yapmalıyım. Yani tamam çalışıyorum ama ben hobi olarak da bir şeyler yapmalıyım kendime. Yani hani bir gelirden ziyade beni ruhen besleyecek, hani ruhumu doyuracak bir şey olmalı. Beni hani hayata bağlayacak bir şeyler olmalı. Ne olabilir? Koçlukla tanıştım. Araştırmalar yaptım. Yaptığım araştırmalar sonucu önceden kulaktan duyma bilgilerle edinmiş olduğum ön yargılarımı bir kenara bıraktım. Ben tanıştığım gün akşamına eğitime başladım. Amatör eğitimler aldım. Yani ilk başladığımızda bu kadar büyük ünvanlanma süreci, MYK, ICF, ACA süreçleri, bunların hiçbirinden haberim yoktu tabii. Daha doğrusu çok araştırmadan bize şu anlatılmıştı. Yapılan şeylerde, yayınlarda mesleği bitirdikten sonra hemen para kazanacağız. Kapıda müşteriler olacak, birikecek, böyle ağzına kadar dolacak. Tabii ilk başta bu bir heyecan. Hani tanımadığın için çok derin bir heyecan. Ama eğitimi bitirdikten sonra gördüm ki <laughs> işler o şekilde olmuyor. Belli bir yol kat etmek gerekiyor. Gelişmek gerekiyor. Ve yıllar sonra tabii şunu duydum. Bu mesleğe birçok kişi başlar. Ancak bu meslekte devam eden kişi sayısı çok azdır. Yani çünkü bu meslek gönül isteyen bir meslek. Sevmeyi isteyen, aşk isteyen bir meslek. Her şeyden önce. Bana bu mesleğin en büyük katkıları güzel dostluklar, güzel network, güzel projeler, kendimi deneyimlemek, kendimi tanıma, hayatı sorgulama, kendi okuduğum bölüm doğrultusunda da ikisini birleştirerek aslında her şeyi anlayarak yaşamak. Yani anın tadını çıkararak yaşamak. Anda kalmak diyemeyiz buna. Hani çünkü anda kalmak çok zor bir şey. Aslında yapılabilir. Mindfulness çok güzel bir şey ancak çok derin bir çaba gerektiren bir şey. Ama anın tadını çıkarabilmek çok önemli. Geleceğe yürürken bile vizyonist bir bakış açısıyla güzel misyonları elde tutarak ilerleyebilmek çok çok önemli diye düşünerek bu meslekte devam etmeye karar verdim.
Eğitim süreçlerinden geçtim. Pandeminin varlığı aslında pek çoğumuzun hayatında, sadece ülkemizin değil, dünya hayatında da büyük yaralara, büyük çıkmazlara sebebiyet verdi. Ancak pandeminin iyi bir yönü de vardı. O da dijital dönüşümle tanıştık. Yani şunu anladık ki zamandan ve mekandan bağımsız olarak aslında her şey yapılabilir. Yani pandemi bize şunu öğretti. Evde oturmanın, evde kalmanın, evde kal dediğimizde pineklemek olmadığını, aslında çalışmak olduğunu, üretmek olduğunu, bir şeyler katmak, kendini insanın evde de geliştirebileceğini öğretti. Bu süreçte kendimi meslekte geliştirme imkanı buldum. Pek çok insana tanışma imkanı buldum. Bana yeni kapılar da açtı tabii. Zaman içerisinde kahkaha yogası ile tanıştım. Aslında şu var, insan yıllar önce ismini duyduğunda hani kendisine aslında kendisinde göremedi, yani ben yapamam dedi aslında, hani ben nasıl hani olur, ben bu mesleği hani bana göre bir meslek değil aslında dediğin bir mesleği, yani bir iş, her şey olsun aslında bu her bakış açısını yıllar sonra o bakış açısının bir lideri, bir önde gelen temsilcisi gibi görebiliyorsun kendini. Yani bayrağı en önde göğüslemek istiyorsun. Ben kendimde bunu hissettim. Yani şu an baktığım zaman ben kendimi hiçbir zaman için profesyonel olarak görmüyorum. Çünkü profesyonellik oldu bitti değildir. Bir şeye başladığın zaman o iş bitmez. Önemli olan bunu ilerletebilmek, devamını getirebilmektir. İnsan aslında doğumundan ölümüne kadar bir öğrencidir. Yani eğitim bitmez. Hastanede ınga diyerek başlar. Süt verirler, mama verirler. İlkokula başlarsın, ortaokul, lise, üniversite, iş hayatı, evlilik, çocuk sahibi olmak, çocuk evlendirmek, torun sahibi olmak, onların büyüdüğünü, mürüvvetini görmek aslında hepsi bir deneyim, hepsi bir kazanımdır. Ben hayatta şunu çok iyi biliyorum. Bir otobüste giderken bile yaşadığım bir hadise, gördüğüm bir şey, bir zamanlar aslında yanlış düşündüğüm bir bakış açısını, şu anki bakış açısıyla söylüyorum, yıkabilmem için büyük bir imkan ve fırsat. Yani baktığımız zaman aslında küçücük ayrıntıları kaçırabiliyoruz. Bir zamanlar insanlar sabah uyandıklarında güneşe bakıp güneşin doğuşunu seyrettiklerinde mutlu olurlarmış. Ama şu an bunu unuttuk. Maalesef unuttuk. Hatırlamak aslında bizim elimizde. Aslında bunu hatırlayabildikçe biz güçleniriz ve güzelleşiriz diye düşünüyorum. Çünkü sabah kalkıp dışarıya çıkıp tertemiz bir nefes almak, tertemiz havayı içimize çekmek apayrı bir güzellik bence.
Bunları fark etmek benim hayatımda kendi geleceğime yaptığım en büyük yatırım oldu. Şunu söylemek istiyorum. Ben bu işlerimden, şu anki yaptığım işlerimden elde ettiğim en önemli şey maneviyat. Yani hem kendi açımdan, kendi ruh genişliği, bakış açısı açısından hem birilerine dokunabilmenin vermiş olduğu fayda, hem umut. Çünkü insanın en büyük serveti umududur. İnsan asıl en büyük yoksulluğu parasını, evini kaybettiği zaman değil, umudunu kaybettiği zaman yoksullaşır. Yani en büyük yoksulluğu bu şekilde başlar insan. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten aramızda koç meslektaşlarım da vardır, hocalarım da var. Başka disiplinlerden, branşlardan hocalarımız, katılımcılarımız da vardır. Şunu çok iyi anlamalıyız ki yaptığımız işi öncelikle sevmemiz gerekiyor. Öncelikle onunla bir barış imzalamamız gerekiyor. O anlaşmayı imzalamamız gerekiyor. Sadakatle bağlanmamız gerekiyor. Ondan sonra beklentiler, istekler, hayallerin gerçekleşmesi zaten zaman içerisinde mümkün. Yani mümkün olmama gibi bir kuralı yok. Ben şöyle bir örnek vereyim. Bana zamanında bu mesleğe başladığımda, projelerde yer aldığımda daha doğrusu şöyle bir yaklaşım gelmişti. Ben bu işten para kazanmıyorsam, bir şey elde etmiyorsam bu işe devam etmemin de bir anlamı yok. Ama ben şu bakış açısı var. Ben bu işten bir şey illaki kazanırım. Ama o şey benim beklediğim şey olur. Benim beklediğim şeyden daha farklı bir şey olur. Ama ben bu işten muhakkak kazanırım. Ne kazanırım? Dostluk kazanırım. Ne kazanırım? Farklı bakış açıları kazanırım. Yani hiç bilmediğim bir konu, bir alan açılır hayatımda. Yani her şey birbirini doğurur aslında. Yani birçok alan var. Koçluk, yoga, mindfulness, kahkaha yogası, felsefe, psikoloji, sosyoloji, mantık. Hepsi farklı farklı disiplinlerde, farklı alanlara hitap eden meslekler olmasına rağmen aslında doğa, yani doğanın doğurduğu bir şey. Yani doğanın bizlere sunduğu bir şey aslında baktığımız zaman. Bunların hiçbirini bir diğerinden ayırmamız mümkün değil.
En büyük hayal, en büyük vizyon her zaman için gelişmek olmalı. Çünkü hayat şu andaki zamandaki aktığı gibi akmıyor ya da şu an karşımıza çıkanlar gibi çıkmıyor. Sürekli kendini yeniliyor. Herakleitos'un bir sözü var. Her şey akar. Hayatta tek değişmeyen şey değişimin kendisidir. O halde soruyorum. Biz niye aynı kalalım? Bizi aynı tutan şey ne olabilir? Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Çok kıymetli bu benim için. Çok istediğim bir şeydi. Bunları ifade etmek, anlatmak, bir canlı yayın. Hatta bir katarsis ortamında bunları da konuşmak çok isterdim. Böyle bir imkan sunulmasını. Ancak böyle bir Koru Koçluk'ta Benim Hikayem başlığı altında bir Koru Talks etkinliğinin olması çok güzel bir fırsat oldu. Kendimi ifade edebildiysem ne mutlu. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım keyifli bir süre olmuştur, zaman dilimi olmuştur. Buradan hayatınıza küçücük de olsa bir şeyler katarak ayrılabiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hasip Hoca yok ama onun yerine ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çok keyifliydi hocam. Gerçekten farklı bir bakış açısıyla öyle bir hayat anlattınız ki o yönden hiç bakmamıştım dedim kendi kendime. Bu Koru Talks'un galiba büyüleyici tarafı bu. Herkes hikayesinden farklı bir şey çıkartıyor ya da biz bir şeyler katıyoruz kendimize. Ben çok teşekkür ediyorum hocam. Yani şunları da eklemenizi çok isterim hocam. Kahkaha yogalarınız, aldığınız eğitimler, hepsi çok kıymetli. Sanat atölyesi açmıştık birlikte. Onları da anlatırsanız, katılımcılarımız bunları da hani bilirse ben çok mutlu olurum.
Tabii ki eğitimlerin içeriklerinden bahsetmemi istiyorsunuz.
Evet hocam, aldığınız eğitimleri anlatmanızı istiyorum. Çünkü aldığınız eğitimler o kadar keyifli ve o kadar güzel ki. Ben kahkaha yogasını hiç duymamıştım. Hatta Koru Koçluk'ta da açmıştık. Ve inanılmaz insanlarda hani hiç gülmediğim şekilde gülmüştük o gün hocam. Yani gerçekten mutluluk bulaşıcı bir şeymiş.
Evet.
Ben onu paylaşmanızı çok isterim canı gönülden. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Büyük memnuniyetle. KK Yogası 1995 senesinde Hintli bir doktor olan Madan Kataria tarafından bulunmuş. Hastalıkların tedavisinde aslında kullanılmak amacıyla bulunan bir teknik. Bilimsel bir teknik aynı zamanda. Nefes, hareket ve kahkahanın birleşimiyle oluşan, sonrasında da küçücük bir meditasyon ile, rahatlama meditasyonu ile kapanış yaptığımız maksimum 50 dakikalık bir seans, kahkaha yogası seansı.
Genelde 4 seans olarak, en az 4 seans şeklinde yapılır. Kahkaha yogası bireysel olarak alınabilir, grup olarak alınabilir. Okullarda yapılır, çocuklarla çalışılır, çok keyiflidir, keyif vericidir. Hastalarla çalışılır, kanser hastalarıyla çalışılır, farklı hastalık gruplarıyla çalışılabilir. Çünkü burada biz şunu vaat etmiyoruz, hani siz kahkaha atacaksınız ama gerçekten 2 gün sonra iyileşeceksiniz değil ama gerçekten iyileşebilirsiniz de. Çünkü kahkahanın iyileştirici gücüyle o motivasyonu kazanması bireyin çok önemli. Huzur evlerinde yapılır, çalışıyoruz. Dezavantajlı gruplarla çalışıyoruz. Rehabilitasyon merkezlerinde, okullarda. Kurumlarla çalışılır, keyiflidir, çok keyif vericidir. Çünkü kurumlar bayağı yoğundur. Kurumsal alanda çalışanlarımız varsa aramızda <clears throat> bayağı yoğun çalışılır stres altında ve bir 50 dakika insanın kendine ayırması, kendine vermiş olduğu en büyük armağandır bu süreçte. Onun haricinde başka ne söylemek isterim? Yoga ile kahkahanın birleşimi.
Hocam şunu sorabilir miyim?
Nefes teknikleri.
Özür dilerim. Bir şey sorabilir miyim Orhan Hocam? Peki bu kahkaha yogasını size aldıran şey neydi?
Tabii.
Yani oraya iten şey neydi siz? Ben çok merak ediyorum.
Hemen anlatıyorum. Ben kahkaha yogasını pandemide duydum. Hatta şey dedim, gönderiyi gördüm, hikayeme attım. Acaba benden başlasam diye altına gülücük koydum. Sonra arkadaşlarım şey dediler, sana yakışır, güzel olur falan ama o dönemlerde yeni koçlukla tanıştığım dönemlerdi ve yeni yeni alanlara açıldığım dönemlerde, fakat o dönem başlamadım. Ben bu senenin Kasım ayında, geçtiğimiz Kasım ayında kurumsal koçluk, danışmanlık, mentörlük eğitimi aldım Mutluluk Kahkaha Akademisi'nden. Çok değerli Şengül Hocam var. Kendisini de buradan saygıyla hatırlıyorum, anmak istiyorum. Eğitim alırken hocamızın o şen şakrak, neşeli hali beni kahkaha yogasıyla tanıştırmaya cezbetti. Ben dedim ki ücretsiz etkinlikler oluyordu. Perşembelere, şu an çarşambalara alındı. Şu anda onların da bir etkinliği var aynı zamanda. Ben etkinliklere katılayım ve kahkaha yogasıyla tanışayım dedim. Etkinliklere katıldıktan sonra beğendim. Benim çok hoşuma gitti ve benden önce hocamız bana teklif etti. Sen bu eğitimi alıp lider olup kendine bir alan açmak istemez misin demesi zaten şöyle bir şey. Zaten bir insanın bir şey yapması için başkasının inanmasına gerek yok. Ancak başkasının şevk vermesi güç olarak insana yansıyor ve gerçekten insanı motive eden bir şey. O günden sonra ben biraz düşündüm, kendimi de zorladım ama oldu yani. İsteyince oluyor.
O gün akşamına kendimi grupta buldum. 2 hafta sonra da eğitime başladık. Eğitimlerden sonra ben kendim yapmaya başladım. Tekniklerimi üretmeye başladım. Kitaplarımız vardı zaten. O kitaplardan yola çıkıyorduk belli teknikler üzerinde. Seanslara bu arada katılmaya çalıştım. Mümkün olduğunca kaçırmamaya çalıştım. Mutluluk günleri, kahkaha günleri vardı. Onları takip etmeye çalıştım. Şu ana kadar kahkaha yogasını hayatıma profesyonel bir iş olarak yapmadım. Yani düşünmedim ama şimdiden sonra düşünmeyeceğim anlamına gelmiyor. Şu an kendimi bir koç, aynı zamanda bir kahkaha yogası lideri olarak tanımlıyorum. Ancak 1-2 sene sonra veya 2 sene sonra her şey çok farklı olabilir. Çok yeni alanlar açılabilir. Bu meslekler hayatımda beni çok farklı yerlere de taşıyabilir. Ya da en kötü ihtimal olmasını hiç istemiyorum. Bırakmak hiçbir zaman için düşündüğüm bir şey değil. Ama ben her zaman için iyiye, yani daha ileriye yürüme hedefi içerisinde ilerlemeyi düşünüyorum. <laughs> Kısacası bu şekilde tanıştık ve kendimi yaparken buldum seansları.
Çok teşekkür ederim Orhan Hocam. Gerçekten mesela ben sizin şunuzu hayranım hocam. Hiç pes etmiyorsunuz ve eğitim almaya devam ediyorsunuz ve farklı alanlarda farklı başarılar elde ediyorsunuz. Ben gerçekten şu anda takdir ediyorum hocam sizi. Ve inanın ki hocam örnek alınacak bir insansınız. Çünkü başarınız gerçekten nasıl söyleyeyim, başladığınız işi bitirmeniz beni size hayran kıldırıyor gerçekten hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Seçil hocam parmağını kaldırdı. Hemen Seçil hocam buyurun.
Orhan Hocam merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Bize de ışık oldunuz. Özellikle kahkaha yogasında bir merak uyandırdınız. Şimdi bu saatten sonra daha çok araştıracağım.
Ben teşekkür ederim asıl.
Gerçekten merak uyandırdı. Ki şöyle bir zamanda bence hepimizin çok ihtiyacı olan bir şey.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yani gülmek iyileştirir diyoruz. Bu gerçekten artık hepimizin bildiği bir söz. Ama gülmüyoruz. <laughs>
Evet hocam.
Yani aslında gülmek ve kahkaha arasında da fark var. Yani gülmek, güleriz, her zaman güleriz ama kahkaha nedensiz. Yani biz nedensiz yere kahkaha atıyoruz. Yani kahkaha atmak için kahkaha yogasında bir nedene ihtiyacımız yok bizim.
Hiçbir nedene bağlı olmaksızın. En kötü olduğumuz, üzgün olduğumuz, kızgın ve kırgın olduğumuz bir durumda bile duygularımızı aslında bir dışa vurum tekniği kahkaha yogası. Gülerek onu dışarıya atmak. Hani öfkelenerek veya bardak alıp duvara atarak veya bir yerleri kırıp dökerek değil de aslında gülerek. İster bağıra çağıra, ağzımızı açarak, istersek kısık sesle kalabalık bir ortamdaysak kendi kendimize gülerek.
Evet. Hocam ben şunu görüyorum. Yani kahkahadan daha çok insanlar gülmekten bence korkuyorlar artık. Yani inanın ki hocam bir ortama girdiğimizde ya da insanlarla bu bizde alışkanlık oldu hocam. Galiba sürekli gülüyoruz ve bu hani kişiden kişiye de değişen bir şey diye düşünüyorum ama çevremdeki insanlara baktığımda, dışarıdaki insanlara baktığımda inanın ki gülmekten korkan ve gülümsemekten çekinen insanlar var.
<clears throat> Çünkü toplum bize bunu öğretti.
Evet.
Gülmek ayıp, ağlamak ayıp, <laughs> kızmak ayıp. Ya aslında hiçbir şey ayıp değil. Çünkü bunlar bizi var eden özellikler. İhtiyaçlarımız yani bunlar. Bizim aslında kendimizi ifade etme tekniğimiz, yani dışa vurma tekniğimiz bizim. İsteyen dediğim gibi bağıra çağıra güler. Kendini o şekilde rahat hisseder. Kimisi çok sessiz güler. Kimisi ses çıkarmadan güler. Onu becerenler de var. <laughs> Gerçekten gülmek çok önemli bir şey. Her şeye gülmek. Her şeye gülemeyiz. Çok zor. Bunu söyleyen bir insan bile her şeye gülemez. Yani en çok gülümseyen, her şeye güldüğünü söyleyen bir insan her şeye gülemez. Ama becerebildiğimiz ölçüde bunu alışkanlık haline getirip uyarıldığımızda bence yapabiliriz. Pek çok şeyde bunu yapabiliriz.
Kesinlikle hocam. Orhan Hocam, devam edeceğiniz ya da ekleyeceğiniz bir konu varsa biz sizleri dinleyelim. Yoksa da katılımcılarımızdan merak edilen bir şey varsa, sormak istedikleri bir şey varsa onları da alalım.
Ben daha çok soruları bekliyorum ama şu sözü eklemek istiyorum.
Tabii ki hocam, buyurun.
Bu hayatta kimseye özenmeyin. Çünkü her insanın her hayatı, her şeyi zaten bir diğerine nazaran daha özenilir, daha değerli ve daha güzeldir. Bunu eklemeden edemedim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok keyifliydi. Yani inanın ki ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa sorabilir ya da danışmak isteyen, kahkaha yogasıyla ilgili bilgi almak isteyen Orhan Hocama sorabilir. Herhangi bir konuyu danışabilir. Bu şekilde bekleyelim hocam.
Tabii ki.
Bugün Hasibe Hoca katılamadı hocam. NLP eğitimi vardı.
Hı hı.
O yüzden bizimle değil. Ama size sevgilerini söyledi. Teşekkür ettiğini söyledi. Ben de iletmek istedim. Ama kabul edersiniz ki onun yerine ben varım hocam.
Benim için başımla beraber aldım, kabul ettim. Yani hepinizin varlığı benim için çok değerli. Kendisine ben de selam ve sevgilerimi iletiyorum. Bayağı yoğun, çok çok iyi anlıyorum kendisini.
Baş üstüne.
Çok teşekkürlerimi sunuyorum ben de.
Baş üstüne hocam, ileteceğim. Seçil hocam parmak kaldırdı. Hemen söz hakkı verelim. Buyurun Seçil hocam.
Orhan Hocam bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Bu kahkaha yogasını öğrencilere böyle eğitim olarak da veriliyor mu? Ya da siz mi veriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, bunun iki eğitimi var. Yani bir liderlik eğitimi var.
Hı hı.
Lider yetiştiriliyor eğitmenler tarafından. Bir de eğitmenlik eğitimleri var. Bu eğitmenlik de Professional, Master, çok isim değiştiriyor. Şu an o isimlere hakim değilim. Affınıza sığınıyorum.
Estağfurullah.
Eğitmenlikte de farklı ünvanlar var. O şekilde eğitmenlik eğitimleri de alınabiliyor tabii. Eğitmenlik eğitimleri alındığında eğitmen olan kişi kahkaha yogası liderleri yetiştiriyor. Tabii eğer ki ünvanlıysa eğitmen de yetiştirebiliyor. Benim eğitim aldığım hocam Şengül hocam Master kahkaha yogası eğitmeni. Hem lider yetiştirirken aynı zamanda eğitmenler de yetiştiriyor.
Teşekkür ederim Orhan Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada hocam bunu da söyleyebiliriz katılımcılarımıza. Orhan hocam nasip olursa inşallah ilerleyen zamanlarda böyle kahkaha atölyesi açmayı düşünüyoruz. Değil mi Orhan hocam?
Tabii tabii duyuracağız. Belli ama şu an hazırladıktan sonra duyurularını da yapacağız inşallah.
Evet. İnşallah hocam. Derya Hoca teşekkürlerini iletiyor hocam. Asiye Hocam da teşekkürler emeğinize, katkınız için diyor.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Son eklemek istediğiniz bir şey varsa katılımcılarımıza daha sonrasında vedalaşalım isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Her birinizin varlığı ayrı ayrı kıymetli. Umarım güzel günlerde, bol neşeli, bol kahkahalı, bol mutluluk dolu günlerde yine bir araya gelmek üzere bir sürçülisan eylediysem affola, heyecanıma yenilip umarım yanlış bir şeyler söylememişimdir. Hayatlarınıza küçücük de olsa bir şey katabildiysem mutluluktur bu benim için. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz hocam. Küçük bir kart alırsam bugünün anısına bir fotoğraf çekilelim. Herkesten bir kart rica ediyorum lütfen.
Çok teşekkürler. Hemen çekiyorum. Çektim. Herkese çok teşekkür ediyoruz hocam. Herkese teşekkürlerini iletiyor. Büyük ihtimalle ses ve görüntü açılamadığı için mesaj bölümünden mesajlar geliyor. Biz teşekkür ederiz. Katkınızdan, emeğinizden dolayı hocam.
Ben teşekkür ederim asıl.
Katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdılar bizimle oldukları için. İyi akşamlar diliyorum. Tekrardan haftaya çarşamba günü Koru Talks'ta görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar diliyorum ben de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşçakalın.